Selamlar değerli YouTube takipçilerim. Size bugünlerde seslenmek, bu şartlar altında seslenmek istemezdim. Aşırı yoğunluğumdan dolayı biraz sizleri ihmal ettim, pek veremedim. Video. Platformumuzda 7-8 video veriyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim. Değişiyor videolarımız. Şunu bir kapatalım. İnanılmaz bir tabii ki yoğunluk yaşıyorum. İnsanlar batan batana. Ben borsada 121.500 civarından satış önermiştim. 2000 puan kadar bir yukarı gitti. 2-3000 puan kadar fake atmak için. Orada 130-140 binciler devredeydi ve size en tepeden mal aldırmaya çalıştılar. Buna ısrarla karşı çıktım tabii ve düşüşü yakaladık. Ama ve lakin düşüşü ben 100 bin civarında, 102-104 bin arasında biteceğini öngörmüştüm. Burada yani şuradaki şehitlerimizin olduğu yerde bir yokladı orayı. İkinci kez gelip buradan ikili dip verip geri döneceğini düşünmüştüm. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Tabii bu arada şunu da söylemek çok mümkün. Korona yüzünden hasar almış, ölmüş dünya vatandaşlarına söylemek isteyeceğimiz çok şey var. Ölülere rahmet eylesin Allah. Eğer ki sağlıklı insanlar varsa da bir an önce hayat normale dönsün, hastalık kapmış olanlardan. Üzgünüz. Yani 102-104'ün altını ben virüsü hafife aldım biraz. Bunu kabul ediyorum. Herkes hafife aldı. İtalya bile hafife aldı. Bütün ülkeler hafife aldı. Basit bir salgın, grip salgını olarak baktık. Ama işin rengi sonradan çok değişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin planlı aksiyonuyla çıkarıldığını düşünüyorum bu krizin. Yani öncesinde geçtiğimiz yılın son 3 ayında üst üste faiz indirimleri yapmışlardı piyasayı kitlemek için ve ben orta düzey derslerimde özellikle bunun bir kriz sinyali olduğunu, hiç gereği yokken faiz indirimi yapmasının çok anlamsız olduğunu, gerçek bir durumla yüzleştiğinde çok büyük problem yaşayacaklarını söylemiştim. Maalesef ben bu kadar çabuk beklemiyordum açıkça söylemek gerekirse. Kişisel tahminim ve yönüm bu şekildeydi. Küresel krizin hiç kimsenin beklemediğini, yani hani 2008-2009 tarzı bir krizin dünya ekonomisini kaldıramayacağını defalarca belirtmiştim. Fakat şu an evet gerçek bir çöküş yaşıyoruz. Bütün varlık fiyatları düşüyor. Normalde altın ons olarak söyleyeyim, yukarı fiyatları hak etmeli normalde ama o da bir varlık olduğu için onun fiyatları da çökmüş durumda. Bu kapsamda yani hani felaket düşüşler yaşanıyor, çok sert hareketler yaşanıyor. Zaten bir kısmı insanların altının hareketlerinde battı. Binlerce insan battı. Borsa ve Forex'e küstü, küsecek. Bu şekilde söylüyorum. Bundan sonra Amerika krizin şartlarını hazırladıktan sonra gitti geçtiğimiz pazartesi, bu pazartesi değil yani son pazartesi değil, evveli hafta düşmüş petrol fiyatları 46 dolara düşmüşken Suudi Arabistan'a arz arttırma emri verdi. Ve zaten talep yokken arzın arttırılması ve dün de ikinci kez arttırılması petrol fiyatlarının belini kırdı. Krizin fitili, tabuta son çivi orada çakıldı ve geçtiğimiz pazartesi kara pazartesiydi. Ondan sonra tam piyasalar normalde düzelmeli birkaç gün sonra. Arda arda aksiyon planı bekliyoruz. İşte parasal genişlemeler falan. Onları da tutturduk. Onlar da geldi. Ama sonuç yok. Çünkü dertleri başka. Perşembe günü Trump'ın açıklamaları, liderlerin son derece duyarsız yaklaşması, krizi yaraları sarıcı biçimde değil de yarayı daha çok deşici ve daha büyük bir işte hani anomaliye yol açacak şekilde, paniğe yol açacak şekilde kesinlikle devlet adamlığına yakışmayan tavır, hal, hareket ve tutumları Kara Perşembe'yi de yaşattı geçtiğimiz Perşembe. O akşam helikopter para dediğimiz şeyler arka arkaya geldi. Piyasaya müdahaleler. Ancak gene tepkisiz kaldı. Çünkü istedikleri şey arkadaşlar dünyada bir çağ değişimi. Ben dün daha parçaları birleştirdim ve çok korktum. Çünkü neden korktum? Ben samimi ve normal insani bir tavırla karşınızdayım her zamanki gibi. Bütün varlık fiyatlarının Bitcoin'den Brent petrole, borsalardan efendime söyleyeyim euro dolara, altından gümüşe her şeyin birden düşmesi ne oluyoruz dedirtti. Tabii ki kapital sistem biter mi sorularını hemen zihnimize yöneltti. Ancak böyle bir durum şu an için söz konusu değil. Anlamaya çalışıyorum ne olduğunu ve anladım dün, parçaları birleştirdim. Bunların derdi dijital dönüşümü bir an önce gerçekleştirmek. Microsoft vesaire gibi firmalar evden çalışma vesaire hep yapıyorlardı. Benim çalıştığım Oyak Renault'da 10 yıl çalışmışlığım boyunca her sene 3-4 kez işte esnek çalışmaya geçelim mi geçmeyelim mi, bak bilmem ne fabrikası geçmiş falan filan gibi söylemler olur, görüşler alınır ve hiçbir şey yapılmazdı. Gerekli cesaret bulunamazdı.
Şimdi bu artık gereklilik değil, zorunluluk. Endüstri 4.0 kapsamında da. Virüsle yaşamayı öğreneceğiz. Tecrit altında ya da bir şekilde öğreneceğiz. Dolayısıyla ne olacak bundan sonra sevgili arkadaşlar? Endüstri 4.0'a geçiş hızlanacak. Dijitalleşme çağı başlıyor. Dijitalleşen firmalar eski gelir profilini ve müşteri kitlesini koruyacaklar. Dün arka arkaya gelen cep mesajları, işte şubeye gelmeyin, işte bilmem nereye gelmeyin, biz eve hizmet veriyoruz vesaire gibi şeyler, hani internet şubelerini kullanın gibi şeyler bu noktada neye yol açmakta? Hemen aslında buna reaktivite gösteren, etkinlik gösteren firmalar ayakta kalacak sevgili arkadaşlar. Çok daha reaktif olacaklar. Bilginiz olsun. İşte bu anlamda o kadar çok söylenecek şey var ki koronavirüsün yaşlılara etki etmesi maalesef sanırım Amerika tarafından yine kurgulanan bir oyun gereğince yaşlı vatandaşların, yaşlı dünya halklarının teknolojiye adaptasyonu olamayacağı için belki de onları hedef alan bir şey, bilmiyorum yani. Böylelikle hem nüfusu çok yaşlı olan bazı ülkeler var. Japonya gibi, işte bazı Avrupa ülkeleri gibi. Bunlar sürekli deflasyondaydı. Çıkamıyorlardı deflasyondan. Belki bu deflasyondan da çıkacaklar nüfusları gençleşerek. Yani çok kötü sonuçlar bunlar. Bunları utanarak söylüyorum ama bunlar benim görüşüm değil, anladıklarım. Tamam mı? Anlatıyorum. Yanlış bir şey çıkarmayın. Öyle bir şey istemiyorum yani. Herkes huzurlu, barış içinde yaşasın. Tabii ki bu şeyin tahmin edilemezliği gerek benim tarafından gerek bazı uzmanlar tarafından nerede kopartıyor filmi? İlk kez bir biyolojik savaş deneyimliyoruz. Bu yüzden. Benim ilk deneyimim oldu 25 senelik finans hayatımda. Bunu daha önce deneyimleme şansım yok. Bu yüzden ilk kez deneyimledik. Buradan şu anlamda çıkmamalı. Dijital dönüşüm deyince dijital paralara bir yönelim falan değil. Dijital paralar da dolar bazında kote olmaktalar. Dijital paralar da bu şeyde ve gördüğünüz gibi dolar endeksi sürekli yükseliyor. Yani gördüğünüz gibi dolara bir şey olduğu da yok. Yani kapitalizme bir şey olduğu yok sevgili arkadaşlar. Hedefi eski tepesidir. Önce 102, sonra 103 değerler. Karşında euro dolar 1.05'in altını hak eder. İşte altının onsu yükselmeli.
Ne için yükselmeli? Bu tip parasal genişlemelerde altın bir numaralı şey olarak karşımıza çıkar. İşte bizleri çok korkutan, ürküten şey altının da çakılması oldu. Ancak burada 200 günlük ortalama 1497.27 üstünde kalıcı olursa eğer dip görülmüş oluyor. 1532.74 üstünde kalıcı olursa eğer yeniden toparlamaya başlıyor kalıcı olarak. 2 gün kalmalı 1532.74'ün üstünde. Eğer bu 1497.27 aşağı geçildi, stop oldu diyelim. Burada maalesef düşecek yer 1369.05. Gram altın bazında bakar isek yine burada çok tutarlı analizleri verdik geçen haftaya kadar. İnsanlar çok kazandı web sitemizden, altın üzerinden. Dün yine bir 320'leri gördü. Bir anda geri döner piyasalar arkadaşlar. Yani herkes ikna olsun, bir anda geri döner. Burada düşeceği yer 294.81 ilk tutacağı yer. Altına da sarkabilir ama çok kalıcı olamaz. Çünkü dolar kuru karşılığında yükseliyor. Yani onsun diyelim ki 1369 dolara düştü ama o zaman da dolar kuru 6.85 ve 7.20 eski seviyelerini görecektir. Bu şekilde söylüyorum. Dolar kurunda bayrak formasyonu çokça göstermiştim. Flama formasyonu zaten flama kopmuş yukarı doğru. Normalde hedefi 8.25 ama yani gider mi gitmez mi? Hükümetin tavrı ne olur? Emin olun bilmiyorum. Doları zaten hiçbir zaman yatırım aracı olarak önermemiştim. Bu şekilde söylüyorum sevgili arkadaşlar. Yani konuşacak çok şey var. Çok da uzun süre oldu. Piyasa bu tip dönemlerde tutunacak bir dal arar. Bir tane dal burada yabancı takasının düşmüyor olması. Hatta bazı günler hafif alımda bile olması. Yabancılar satmıyor şu an çok yoğun biçimde. Bunu anlıyoruz. Bu şekilde söyleyebiliyorum. Başka ne söyleyebiliyorum sevgili arkadaşlar? Brent petrolde işte Arapların, Amerika'nın Arapları ayartması dip bir türlü bulunamıyor. 320 pardon 27 dolar eski dibi. Buradan döndü döndü dönemedi. Çok büyük problem var. Yani halen ortadan satış durumu canavar gibi devam ediyor. Hiçbir düzelme emaresi yok. Şimdi dikkat edeceğimiz şey şu. Piyasalardaki bunca yıkıma rağmen eğer neyi fiyatlıyor firma, piyasalar? Bankacılık sistemi duracak, dünya ticareti duracak, herkes tecrit altında olunca diyor.
Aslında böyle bir şey yok. İşte çözdüğüm nokta bu. Dijitalleşen firmalarla ticaret devam edecek. Ben 10 yıldır ayakkabımı, elbiselerimi hep şeyden alırım. Genelde internetten alırım zaman sıkıntısı yaşadığım için. Zaten 6 senedir online olarak eğitim veriyorum. İş yerimi de yasal olarak evime taşıdım. Ve online biçimde devam ediyorum. Ben kişisel olarak kendi inovasyonumu ve hazırlıklarımı yapmışım zaten. İşte buna reaktivite gösteren firmalar ayakta kalacak ve insanların internet üstünden yaptıkları alışverişlerle ticari hayatın durmadığı ortaya çıkınca piyasa yeniden yukarı yönlü gidecek. Mesela şöyle söyleyeyim, neyi takip edeceğiz? Neyi takip edeceğiz? Verileri bu anlamda, perakende verilerini, işte tüketici harcamaları verilerini. Bunları takip edeceğiz. Artık neyi takip edeceğimizi biliyoruz. Bu yüzden belki dibe yakınız. Yani dediğim gibi virüs salgını konusunda ülkemiz yeni başlıyor daha işe. Virüs daha tam yayılmadı. Virüs tam yayıldığı zaman ölüm haberleri arttıkça borsa gene dalgalanacaktır. Dün ilk ölüm haberini aldık. Borsa dalgalanacaktır ama geri toplama derdinde düşmek istemiyor gördüğünüz gibi. Çok fazla artık düşmek istemiyor. Çok düştü çünkü. Her şey çok düştü. Şimdi burada Güney Afrika verileri gelmişti mesela. İlk gelen veri bu. Güney Afrika verileri. %0,3 artış bekleniyormuş. Perakende satışlarda. %1,2 artış gelmiş. İşte. Mesela dünya genelinde böyle bir durum oluştuğu zaman ne olacak sevgili arkadaşlar? Aslında kabus senaryosunun boşa çıktığını, satışların anlamsız olduğunu, panik yapmanın gereksiz olduğunu anlayacaklar ve mantıktan kopmuş olan şu anki piyasa yeniden oturmaya başlayacak. Bunun için izleyeceğiniz şeyler bunlar. Perakende verileri bozuluyor mu, düzeliyor mu? Ya da bozulmuşsa piyasada mesela Alman endeksi %40-45 düştü. Ama perakende verisi çok az değer kaybetmiş. O zaman bu bir ışık, bu bir tutunacak dal. Bu yüzden sevgili arkadaşlar sakin olun, panik yapmayın. Biliyorum bunu söylemek çok zor. Hepiniz çok ağır zararlar elde ettiniz. Yani benim söylediğim şey 121.500 civarında satıştı. Satış yapanlar kazandılar, paralarını korudular. Şu dönemde cebinizde paranız kalmış ise çok müthiş fırsatlar ortaya çıkıyor. Hem altın cephesinde hem borsa cephesinde. Bu iş bittiği zaman bir altın, iki borsa gerçekten eskiye dönecek. Bu da müthiş bir ne veriyor bize? Kazanç fırsatı veriyor.
Bu şekilde endeksteki mesela teknoloji firmaları incelenebilir bu anlamda. Çünkü bu dijital dönüşüm yazılımcı ihtiyacını arttıracaktır. Yani bu girilecek yeni dijital çağda eski tekniklere pek yer yok. Dolayısıyla fabrikatörler, iş sahipleri, şeyler hepsi Endüstri 4.0 uzmanıyla çalışmaya başlasa iyi olur diyorum. Bu şekilde. Yoksa elimine olacaklar. Anlatabiliyor muyum? Şöyle bir şey diyebilirsiniz. Sorularınızı duyar gibiyim. İşsizlik olmayacak mı karanlık fabrikalarda? Hayır. Her devir, her çağ ne yapar arkadaşlar? Kendi yeni meslek gruplarını çıkartır. Şu an eşek semerciliği var mı? Bakır kalaycılığı var mı? Hallaçlık var mı? Sokak yoğurtçusu var mı? İki tarafını asardı ben küçükken. Var mı bunlar? Yok değil mi? Hepsi yok oldu gitti. Şimdi bazı meslekler yok olacak. Belki kasiyerlik yok olacak. Belki vasıfsız işçilik yok olacak. Katma değersiz işler için. Ama ne artacak mesela? Kurye personeli artacak. Yazılımcı ihtiyacı artacak. Vasıfsız işler bile el değiştirecek bundan sonra. Yani yeni kristal çağda, kristal çağ diyorum pardon, yeni dijital çağda bu şekilde şeyler görülebilecek. Yani endişe duymayın, her şey planlı. Aşağılıkça bir senaryo uygulanıyor. Ben bu senaryoyu ancak dün çözebildim. Çünkü beyin stres altında ve korku altında çalışamaz sağlıklı. Bu yüzden panik yapmayın, mantıklı düşünün. Panik yapmadığınız zaman, stres yaşamadığınız zaman ya da azalttığınız zaman aklınız çalışmaya başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Olacağı olmuş artık zaten. İstediklerini de aldılar ve bu krizin kesinlikle insan eliyle çıkarıldığını düşünüyorum. Çinlilere falan hiç şey yapmayın. Çok nüfusları çok yüksek. Tabii ki adamlar bulduğu her şeyi yiyecek. Ama buradaki şey Wuhan'da iki tane de mesela laboratuvar olduğunu biliyoruz yani. Araştırmalarımız sonucunda yani böyle şey virüs üreten, şey üreten. Boş verin bu işleri. Geçin. Ha, ben virüs uzmanı değilim. Bilmiyorum. Okuduklarımın yalancısıyım. Ama baktığınız zaman iş buz gibi, ta gereksiz faiz indirimlerinden beri ekonomik sistemi kitlemeye yönelik hamledir. Geçen senenin son 3 ayından beri Trump'ın yaptığı hamlelerden beri. Benim tek dileğim Trump gibilerin artık yönetimden çekilmesi, dünyanın ayarlarına dönmesi. Gerçekten çekilmez insanlar. Zaten hep korkuyorduk. Mantıksız tavırları, işte tweetle dünyayı yönetmesi vesaire korkularımızı haklı çıkardı. Dünya ekonomisi mantıksızlık kaldırmıyor sevgili arkadaşlar. Ha, eskiden savaşlar süngü savaşı şeklinde oluyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda 50 milyon insan öldü. Çok acı bir şey. Artık savaşlar bu şekilde yapılmıyor ve gençler ölüyordu.
Şimdi ise yaşlılar ölüp gençler kalıyor. Yani biyolojik savaşta böyle uygun görmüş efendilerimiz. Bu şekilde üretim gücü vesaire işte deflasyondan çıkma anlamında belki ileride üzülerek ve utanarak söylüyorum fırsatlar çıkacaktır. İşte ekonomik sistem kilitlendikçe bir savaşla açarlardı. Mesela Japonya 20 yıla yakın zamandır deflasyonda. Amerika bir türlü çıkamıyor. Avrupa hep öyle zaten. Hep faizi eksi eksi eksi, şu an atacak adımı da yok. Seyrediyorlar bu yüzden. Atacak adımları da yok. Ne oluyor şimdi? Yaşlı nüfus elimine olunca bu deflasyon ve demografik davranışlardan dolayı tüketim harcamaları artacak ve ihtiyaçlar azalacak. Enflasyonlar yavaş yavaş oluşmaya başlayacak yakın gelecekte. Bu noktada takip edeceğiniz şeyleri az önce söylemiştim. Koydukları plan bu. Yine bir savaş senaryosu, dünyanın kilitlenmişliğini çözüyor. Yeni bir kitleme yapmış gibi görünse de şu an dünyanın kilitlenmişliğini bu çözmeye çalışıyor diyeyim size. Yani farklı bir metotla, hiç denenmemiş metotlarla şaşkınlığımız, korkumuz da bu yüzden. Ama bende korku kalmadı olayı çözdüğüm için artık. 2-3 günlük bir dehşeti yaşadım. İnsani olarak da bunu sizlere beyan ediyorum. Biz de insanız sonuçta. Çok şükür. Yani artık neyi takip edeceğimizi biliyoruz. Bu şekilde söyleyeyim. Yani dünyanın içine girmiş olduğu 2008-2009 krizinden sonraki deflasyonist ortam, düşük büyüme ortamı belki bu tür bir savaşla çözülecek gibi görünüyor. Yani olumlu tarafından bakarsınız, olumsuz tarafından bakarsınız. Fikri size bırakıyorum. Benim ailemde de yaşlı bireyler var. Babamın akciğerinin yarısı yok. Annem yaşlı. Yani onlar adına tabii ki biz de endişe duyuyoruz. Yaşlılara saygımız büyük. Ama ben size olan anladığım planı açıklamış bulunuyorum sevgili arkadaşlar. Borsada seviye vermek istemiyorum. Verilecek bir seviye yok çünkü borsada. Yani burada 20 yıllık bir trend gösterip duruyordum size. Gıcık oluyordunuz bana biliyorum. Ama haklı çıktığımı bir kez daha anlamış bulunmanızı rica ediyorum. Burada bakın haklı çıkmak da değil. İnsanlık batarken hiç umurumda değil haklı çıkmak. Buradaki nokta 87,520'nin üstünde aylığı kapatsa bu trend zaten yaşıyor olacak. Daha önce 2008-2009 krizinde ölmüştü bu trend. Daha doğrusu altına sarkma olmuştu. Dolar bazlı bakarsanız da yani 87.520'nin üstünde ayı kapatırsa mükemmel olur. Dolar bazlı bakalım.
Dolar bazlı da trendin dibindeyiz. Şurada zaten bir şey var. İkili dip gibi bir şey oluşmuş bakın. Umuyorum çalışır. 12.500 dolar civarı tutar umuyorum. Yoksa solu 5 sent yani 5000 dolarda alacağız. Dolar bazında aslında 2008 kriziyle eşdeğer yerdeyiz. Burada megafon formasyonu oluşmuş. Umuyorum ki burası tutar. Bu 12.500, 13.500 bandı tutar. Yoksa 5000 dolara geri dönüş sağlayacağız. Tabii bir de virüs için söyleyeyim. Virüs için söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Virüs 2 ay civarı bir tepe yapıyor. Ondan sonra kendiliğinden çözülüyor. Çin'deki bitti mesela şu an. Bittiği kabul ediliyor. Hastaneler kapatılıyor. Sırayla bu iş. İtalya şu an birinci ayında tepe değerinin, yani virüsün en yüksek şeyin, tecrit olmaktan başka, virüsün yayılmasını engellemekten başka çare yok. Bir ay daha sürer, bir ay daha sürecek gibi görünüyor. Bir ay daha sürecek gibi görünüyor. Yani sonraki ay Mayıs ayında İtalya'daki dizginlenecek gibi görünüyor. Türkiye'mizde ise yeni başladı. 2 ay daha işte borsalarda sert dalgalanma görebiliriz. Bu haberlere göre. Sonra kendiliğinden çözülüyor. Burada vatandaşlarımıza önemli bir dikkat çekici nokta olarak şunu söylüyorum. Ortalıkta fazla dolaşmayın. Hijyeninize dikkat edin. Bu şekilde söylüyorum sevgili arkadaşlar. Yani hani sorumsuzluk, evet, siz hastaysanız kendiniz ölürsünüz ama önünüze gelene bulaştırırsanız da bu benim lügatımda çok farklı bir yere gider. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes sorumlu davranmak, aklını başına toplamak zorunda şu dönemde. Evet, eğer bu şekilde atlatırsak yani 2 aylık bir süreç var. Özellikle Mayıs ortası, Haziran'dan sonra virüs etkisi dünya üzerinden tamamen kendiliğinden yok olacak. Yeter ki dağılmasın, yeter ki sağa sola bulaşmasın sevgili arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere diyorum.